Kıymetli dostlarım, bildiğiniz üzere çarşı grubunun daveti üzerine davete icap ederek kendilerinin misafirleri oldum. Öncelikle sofralarını benimle paylaşıp şahsıma teveccüh gösteren tüm arkadaşlara ve dostlara sonsuz teşekkür ederim. Çarşı grubundan davet aldığımı açıklamamdan hemen sonra bazı marjinal grupların yayın organları çarşı grubunun sosyal medya sayfasında ismimin dahi geçmediği bir tweet haber yaparak bunu çarşı grubunun Sedat Peker'e sert cevabı şeklinde yayınlamışlardır. Bunun üzerine sayfayı yöneten yetkililer art niyetli kişiler tarafından kullanılan bu tweet'i silip onun yerine yaptığımız açıklama herhangi bir kişi veya kuruma yönelik değildir şeklinde düzeltme metni paylaştıklarında maalesef ki marjinal grupların yayın organlarının çoğunun bu yönde bir düzeltme yapmadıklarını gördük. Bence bu da onların ayıbıdır. Bazı kendini bilmez hesaplar artık direnişin son kalesi olan çarşıyı da düşürdüler gibi tahrikkar paylaşımlar yaparak davet eden dostlarımızı zor durumda bırakmaya çalışmaktadırlar. İnanıyorum ki şahsımı davet etme inceliğini gösteren dostlarımız bunlara gülüp geçmişlerdir. Kıymetli dostlarım, şahsımı davet eden çarşı grubunun üyelerinin birçoğunun Alevi mezhebi, birçoğunun da Kürt kökenli arkadaşlar olması aslında bazı küçük beyinlerin anlayamayacağı kadar ulvi bir durumdur. Bu davetten benim anladığım şudur. Bazı konularda farklı dünya görüşlerine sahip olsak da, farklı mezheplere mensup olsak da biz çarşı grubunun içinde farklı farklı tüm gruplar olarak haksızlığın karşısında dururuz demişlerdir. Siz Sedat Peker'in altı aylık kızına, ölmüş annesinin kemiklerine küfür ederseniz, onun hakkında sahte raporlar yayınlayıp adileşirseniz, haksızlıklara karşı gelmekle kendini bütünleştirmiş çarşı grubu olarak biz de Sedat Peker'in yanında oluruz demişlerdir. Bazı kıt beyinlerin söylediği gibi bence çarşı kendi kendini bitirmemiş, kendilerine sempatiyle bakmayan, halkın diğer kesiminde saygı duyulur, tebrik edilir, övünülür bir hale gelmişlerdir. Üzerimde birçok kurguların, planların yapıldığı bu dönemde şahsıma gösterilen bu dostluğu hayatım boyunca unutmayacağımı özellikle belirtmek isterim. Bir, umuttur yaşamak.